I give you my heart.
Biz bugün Eyşan Sultan'la biraz yorulduk. Çünkü bahçemizde çalıştık. Bizim e, küçük bir hobi bahçemiz var evimizin arka tarafında, köşede. Tabii pek küçük sayılmaz, yine biraz büyük de. Orada biraz bir şeyler ekmiştik işte. Onları topladık. Domateslerimizi tamamen topladık ve domatesin mevsimi geçtiği için topladık biz onları. Onlardan biz daha önce toplamız, topladığımız domateslerden domates turşusu yapmıştık. Gerçekten çok güzel oldu, çok lezzetli oldu. İlk defa yaptım ama güzel oldu. Lockdown'da evde kaldan yararlanıyoruz. Ee, evimizdeki işleri küçük küçük halletmeye çalışıyoruz. Arka bahçemiz, ön bahçemiz derken ön bahçemize daha başlamadık ama arka bahçemiz hemen hemen e, bitmek üzere. Ve videonun sonuna doğru size bir sürpriz koyacağım. Bu videoyu sonuna kadar seyredin. Gerçekten sonunu çok beğeneceksiniz. Çok tatlı, çok güzel bir sürpriz var sonunda. Değil mi Eyşan?
Hı hı.
Bugün bütün günümüzü dolu dolu da geçirdik. Ee, yukarıdaki balkonumuza çıtamız da çakıldı. Balkon kenarlarına çıta çakılması gerekiyordu. Mesut Usta geldi. Sağ olsun çıtaları çaktı. Bu arada biz video çekerken <laughs> arka planda <laughs> bizi güldürmeye çalışan bir e, palyaço var. E, kısaca ismi olsa. Biz gülmeyelim dedikçe gülesimiz geliyor. Artık yapacak bir şey yok. Gülerek çekiyoruz videomuzu. Babamız olsaydı, babamız da bahçede çalışıyor. O da e, aynı şeyleri yapardı. Artık selfie çubuğuyla çekiyoruz çekimlerimizi. <laughs> Selfie çubuğuyla yapıyoruz. Çünkü benim artık böyle çekim yaparken kollarım ağrıyor. Bazen çünkü bir video yapmak için baya baya bir uğraşıyoruz.
Pardon.
Palyaçomuz gene geldi. Arka bahçemizin şedi yapılmaya başladı. Shed dediğimde e, Türkçesi nasıl söyleniyor bilmiyorum ama
Kapıya.
cubby, cubby house da değil. Arka bahçemiz de düzenlenmeye başladı. Baya baya güzelleşti. Yani biraz e, şey oluyor, yavaştan oluyor ama güzel oluyor. Acele etmiyoruz çünkü hiçbir şey için. Okullar açıldı. Okullarda evden e, eğitime başlandı. O yüzden sabah dokuzda herkes odasına gidiyor. Kapısını kapatıyor. Öğretmenin karşısında. Hangi programla birlikteydi Eyşan?
Üzüm.
Zoom programıyla birlikte e, dersler yapılıyor. Ve daha sonra ödevler veriliyor. İşte ödevler de e, yapılıyor. Eyşan da bu arada e, okuldan arta kalan zamanında bana çok yardım ediyor. Baya baya bir yardım ediyor. Videomun sonunu mutlaka izleyin. <laughs> Videonun sonunu kaçırmayın. Gerçekten çok tatlı bir şey var videonun sonunda.
Bu çekimi yaparken kamera arkalarını biriktirseydik bayağı bir dakikalık böyle bir çekim olurdu. Çünkü arka planda Oğuzhan bizi güldürmeye çalışıyor devamlı. Biz burada kahkahalarla tekrar kapatıp tekrar açıyoruz. Bayağı eğlenceli bir video olurdu sizler için, emin olun buna. Günümüzü dolu dolu geçirdik. Yorgun biçimde bitirdik ve sizinle paylaşıyoruz. Bahçemde neler oluyor? Orada bir el gördüm. <laughs> Yakaladım. <laughs> Ne yapıyorsun? Domates topluyor Eyşan Sultan gördüğünüz gibi. Tabii neden küçük küçükken topladınız demeyin.
Ne topluyor, ne topluyor? Ne topluyor, ne topluyor?
Domates. <laughs> Kızımın domateslerini gördün mü babası?
Gördün, biz de buradan bak ne topluyoruz burada.
Evet. <laughs> Sonunda yapılacak. Ev, evde kal yapıyoruz işte.
Ne yapacağız? Evde kal, evde kal, evde kaldayken
Evde kal derken küçük ev yapacağız.
hem bahçemize e, malzeme koymak için bir oda yapıyoruz, hem de e, havuza makine dairesi yapıyoruz. Havuz için makine odası yapıyoruz.
Yapacağız.
İnşallah. Yavaş yavaş başlıyoruz.
Tırtıl bulmuş. Bakayım. Sen yaparsın da olmaz mı aşkım? En güzelini yapacaksın sen, biliyorum ben şimdi. Çok güzel.
Ee, şunları gel.
Bu arada evet, domatesler neden küçük toplandı demeyin. Biraz önce lafım <laughs> kesildi. Biz bunları neden küçük topladık? Çünkü burada bir tane fence vardı, demir fence. Demir fence'in dışına gelmişti domatesler ve çok uzamışlardı. Onları koparmamız gerekti. Çünkü buranın yapay çimeni falan gelince bunların buradan kalkması gerekiyor. Bunları da ne yapacağız Eyşan? Küçük domates ne yapacağız?
Şey, e, turşu.
Turşu yapacağız. Geçen de toplamıştı Eyşan. Turşu yapmıştık. Kelebek. O da kelebek olacak değil mi Eyşan? Bu arada evet, domatesleri topluyoruz ama domatesler hala ısrarla çoğalmaya devam ediyor. Maşallahı var. Gerçekten o kadar çoklar ki. Bu arada patateslerimiz de büyüdü. Patateslerimizi de geri gömmemiz gerekiyor. Oradaki çiçeğimiz de bayağı bir... Aloe vera'mız falan da çok büyüdü. Bir temizlenmesi gerekiyor. Bir el atacağız bugün zaten. Değil mi Eyşan? Evet, malzemelerimiz de geldi. Biraz sonra başlayacaklar. <laughs> Bakalım. Bahçemizden domatesleri topladık. Bahçemizi düzelttik güzelce. Bu arada burada görünen çiçeğim. Bu çiçeğim. Çok güzel oldu, büyüdü, kocaman oldu.
Bunlardan e, Eyşan ayıracak. Kırmızı olanları kahvaltılık için, yeşil olanları da artık turşu yapmak için. Geçen yaptığımızda da ben birazını deneme amaçlı turşu yapmıştım. Turşumu da getirdim. Bu şekil. Çok da güzel oldu. Biraz daha beklemesi gerekiyor. Sadece yeşil domatesle turşu yaparken birer, ikişer tane çizik atıyorsunuz büyük olursa. Küçük olursa da bir tane çizik atmanız yeterli. Eğer ki çok küçükse domatesler hiç çizik atmanıza gerek yok. Sadece tuz, su, tuzu eritiyorsunuz. Domatesleri koyduktan sonra da işte biraz domates, biraz sarımsak koyuyorsunuz. Üstüne de tuzlu su, kapağını da kapatıyorsunuz. Bu kadar. Serin bir yerde, güneş görmeyen bir yerde de bekletiyorsunuz. Ya bahçemde üç çeşit domates varmış. O yüzden kimisi büyük, kimisi böyle küçük, kimisi de böyle cherry oldu. Hani küçük kırmızı. Şimdi Eyşan Sultan'a bir bakalım. Evet, bugün de balkonumuzun kenar demirleri, tahtaları takılıyor, çakılıyor, <laughs> yapılıyor. Onun için biraz sizlere göstermek istiyorum. Merhaba hocam.
Merhaba.
Bu da Mesut ustamız. <laughs> Mesut abi, ne yapıyoruz şimdi?
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Yapacağız.
Balkon kenarlarımızın çıtaları yapılacak. Olcan lazım mı? Çağırayım mı?
Yok yok. Gerek.
Bitir de bir an önce balkonda bir kahve içeriz artık.
Değil mi?
Yani bak Ramazan da geliyor. Ramazan'dan önce yengemi de alır gelirsin. Olcan bir yardım et istersen. Olcan tabancaları kapmış gelmiş. <laughs> Bu arada nargilem biraz burada tozlandı.
Oldu mu?
Eyşan Sultan. <laughs> Eyşan Sultan İstabani gibi oturuyor. Sen İstabani mi oldun Eyşan? He? Evet. Ne yaptın? Tek tek açmaktan vazgeçtin de hepsini birden mi açacaksın? Ne yapacaksın? Eyşan bunlar ne? Evet, babamız her zaman gelirken sağ olsun Eyşan evde kal yaptığı için evde kalırken canı sıkılmasın, otursun bunları açsın oynasın diye hepsinden almış. Eyşan çok şanslı zaten. Bu arada çikolatalar helal ve Türkiye'den. Eyşan bunları çok sevdiği için. Açsana bir içine bakalım Eyşan. Eyşan ne sevdiği zaten bunları böyle açmak. Hı. Altta lidleri de var aslında. Kaçar tane var Eyşan bunlarda?
Yetmiş.
yetmiş iki. Oo. Aynen yetmiş iki tane varmış. Bak anneciğim böyle de açabiliyorsun.
Oh yes, hadi.
Bunları da açabilirsin böyle. Hadi bunu açayım. Sana yardım olayım. Eyşan kaç kutu var böyle? <laughs> Sen bunları bitirebilecek misin? <laughs> Hı? Okulda yok arkadaşlarına götürüp dağıtsan. O ne?
Yumurta.
Eyşan bunları da çok seviyor. Küçük küçük yumurtaları bunların da. Bir de büyük yumurta. O büyük yumurtalar burada da var. O arkandakiler ne?
İçinde yirmi tane.
yirmişer tane yumurta mı var içlerinde onların da? Hmm, Easter egg'lerden. Nasıl onların şeyleri bir açsana.
<laughs> Zevkli oluyor değil mi? Oyuncak çıkıyor mu bunlardan? Çıkıyor mu oyuncak içinden? Ama bunlardan çıkıyor değil mi oyuncaklar? Çok güzelmiş. Canı sıkılmıyor artık Eyşan. Eyşan, ayağa kalkar mısın bir bakayım. Tam ista tavşanı oldun sen ya. <laughs> Kuyruğa bak. Thank you. Şimdi planı bunları açmak mı? Hepsini açacağım. Bütün oyuncakları bulacağım içinden Eyşan. Karar verdin mi? He? Tamam, sen bilirsin. Hadi bak. Hadi kalan çikolataları da mecbur yiyeceksin o zaman.
Hı.
Yiyecek mi hepsini?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Tamam o zaman hadi. Sana bol eğlenceler. Eyşan Sultan. <laughs> Sinema odasını çikolata odası yaptın.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.